Var. Ama artık tabii çok takmıyorum. Alıştım. Ben de niye ses yok diyorum. Hı. He Baran ya, beni korkuttun Baran ya. Ben bu videoyu gördüm, dedim ki niye bir de açıklama yapmıyorsun ya?
Gerçekten anlamıyorum. Sabahları uyanıyorum. Komşularıma günaydın diyorum. Hepsi bana siktir git diyor. Ne yaptım ben size ya? Ben size ne yaptım anlamadım ki.
Ay bu ne ya? Abo.
Ya.
Bir dakika geri alıyorum, bir daha bakalım. Ne yazmış bana? Bana 4 jump'ı tavsiye ederim.
Ya.
<laughs> Doğru.
Neden uyumadı bu? Kesin bir başkasını düşünüyor.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
<laughs> Abi benim beynim böyle.
Ay, o kurt gene geliyor.
<laughs> O kurt gene geliyor.
Şuna zehir sıkın zehir. Ay!
<laughs> Erkek. Kesinlikle erkek.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like.
Çok iyi ya. Bunu alıp kaçacak insanlar tanıyorum bu arada.
Bu bir savaş ilanıdır.
3. Bu bir savaş ilanıdır.
Sana deniz anası taklidi yapayım mı?
Oo.
Deniz gel kızım, yemek hazır.
100 TL'yi yolla abi. 200 TL'yi artık yollaman lazım Mert.
Lan yarın sana elden vereceğim, elden.
Benim sana götten verdiğim gibi mi?
Yarın Yayın, aynen sen bana götten verdin, doğru diyorsun.
Hayır salak, götünden verdiğim gibi yani. Salak. Hayır, o anlamda değil.
Utandım amına.
Bir insan kendine böyle bir şey nasıl yapar?
Çok önemli. Bunu öğrendik. Oyunun sonu oyunun sonunda belli oluyor zaten. O zamana kadar bir silah biriktirelim de.
Oyunun sonunda oyunun sonu belli oluyor diye bir cümle mi kurdun sen?
Oyunun kazananının netleşmesi oyunun sonu yaklaştıkça oluyor. Belli bir IQ üzeri için kodladım ama sen anlayamadıysan bilmiyorum bak.
İyi kıvırmış bu arada. İyi kıvırmış.
Küçük Tolu hakkında ne düşünüyorsun? Uyku modunu aldık kanka. <laughs> Ne dedi? Ramazan'dan dolayı uyku modunu aldık dedi. Ne dedi?
Küçük Tolu ne lan?
Ne diyor? Ramazan oruç tutuyor, helal olsun mübarek çocuk. Ramazan mübarek.
Ben O Ses Türkiye'ye gittiğimde yemin ediyorum Oğulcan Engin'i bile gördüm, Seda'nın oğlu, hani böyle yaptım. Ananı seçeceğim, anneni seçeceğim, hani anneni ya. İnşallah annen döner falan <laughs> diye duruyorum, sus. Sus, onu fark ettim. Sus, onu fark ettim. Berbat bir Türkçeydi, onu fark ettim.
Ya sen çok şekersin ya. Doğru doğru bana verin, ben seveyim biraz. Dedi chat'in %95'in erkek olduğunu bilerek. Yerim ya. <laughs> Böyle Ramazan davulcusu mu olur? Mesela takımıyla. <laughs> Çok iyi ya.
200 lira istiyorum.
Niye istiyorsun?
Borç olarak istiyorum, lazım.
Ne zaman vereceksin?
Maaşımı aldıktan sonra.
Bak aleni kaydediyorum. Bu 200 lirayı veririm. Eğer bir gün geciktir her güne faiz işletirim. Yemin Kur'an evliya açarsın. Bak al 200 lira. Kesinlikle maaşını aldığın gün vermezsen cinayet çıkar bu evde. Bak delil var elimde. Kamera kaydı alıyorum sana. Duydun mu beni?
Çok iyi.
Nursel abla. Ben sana abla deme demedim mi? Aa, Nursel abla.
Ben sana abla deme demedim mi?
Alo aşkım, formam bizde kalmış ya.
Ya aşkım benim o tek Fenerbahçe formandı be. İyi tamam, yarın gelip alırım ya.
Aranızda konuşun. Aa, burada birisi uyuyor galiba.
Burada birisi.
Aga set.
Söyle Nida, insan olabilir mi?
Yönetmense olamaz.
Ya hep yönetmene geçiriyor. Ne güzel kızmış.
Bu kadar mıydı?
Muğla, Malatya, Manisa.
Tokat.
Ben niye gülemedim?
Biliyor musun? Halitcan benimle birlikteyken seni hiç aramıyor. Oğlunuz da benimleyken sizi hiç aramıyor. Erkek milleti işte. Hoşçakalın.
Alfa'ya.
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people
Oha.
Arkadaşlar kavga etmeyin lütfen.
Bu yaptığınız çok kötü bir şey. Birbirinize zarar verebilirsiniz. Aranızdaki problemleri konuşarak çözebilirsiniz. Kavga etmeniz çok yanlış. Sizi engellemek adına öğretmeni çağırmak zorundayım. Ayranı ben döverim beyler. Ayranı ben döverim bak ha. Vur lan kafasına, vur lan kafasına. Kafasını duvara sürttür lan. Kıvılcım çıksın eşşoğlu eşek. Oha düştü. Vurun vurun. Vurun vurun kahveye çıkamazsın kahveye. Vur. Şu beyler bunlar boş boş kavga ediyor lan. Çakı bıçak bir şey yok mu lan? Saplasınlar lan birbirlerine böyle.
Hazırsak 3,
Çok üzücü bence.
1, oyun. İlk kelimeniz biber.
Biber.
Çay.
Biber.
Çay.
Lan biber.
Ha, sandalye.
Moruk beni göster anlar hemen göster. Heh, Ozan.
Aga. Ne biçim tabir? Çok çok çirkin bir tabir ya. Hiç sevmiyorum.
Evet. Burada.
Ayıp bir tabir ya.
Buradayım mı desem? Yok ya, herkes burada diyor ben şimdi. Nasıl diyeceğim ki? Bu onun. Lan Yasin'den sonra ben.
Burada.
Gel kağıdınla ilgilen.
Baran çok iyi ya. Baran'ı paylaşmak istiyorum çünkü gerçekten çok güzel. Yani izlemek istediğinizde bakın.